Trabzon Gaming Çağ'dan herkese merhabalar. Ben Mustafa. Five Night at Freddy's 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm olduğunu unuttum. Muhtemelen bölüm 3'tür. Neyse ben gece 4'e ne ara gelmişim ya. Ben 2'de takıldım hatırlıyorum. Buraya geldiysem videosunu çekmişim muhtemelen. Hadi başlayalım. Bir yanımda biri var da konuşmuyor. Da konuşturayım onu oyun başlasın. Yok, öldü adam.
Hello, hello. Hey there, night four. I told you you'd get the hang of it.
Lan şurayı nasıl açıyorduk, lanet olsun.
Okay, so just to update you, there's been somewhat of an investigation going on.
Açıl.
We may end up having to close for a few days.
Ha, burasıymış.
I don't know.
Lan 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 lan.
I want to emphasize, though, that it's really just a precaution. Fazbear Entertainment denies any wrongdoing.
Ya oyunu unutmuşum ben ya.
These things happen sometimes. It'll all get sorted out in a few days. Just keep an eye on things and I'll keep you posted. Just as a side note, though, try to avoid eye contact with any of the animatronics tonight if you can.
Lanet olsun, lanet.
Someone may have tampered with their facial recognition system.
Ya ben lanet Mangle'dan nasıl kurtulacağım, bir de o var.
We're not sure. But the characters have been acting very unusual, almost threatening toward the staff.
Mangle git. Lanet olsun Mangle, senden nefret ediyorum.
They interact with kids just fine, but when they encounter an adult, they stare.
Brrrr sesler çıkarıyor, gıcıma gidiyor.
Anyway, hang tight, it'll all pass. Good night.
Anne ki size şuşlerinden nefret ettiğimi söylemiş miydim? Ya lanet olsun. Ya habire şeye basmaya çalışıyorum. Bas konuş yaparak konuşuyorum ben. Ama şu an tıklayacakken bas konuşu tıklamaya çalışıyorum. İşe bak. Oyunu çok fena unutmuşum. Ne var lan pislik. Of, oyunu da unutturdun bana Foxy. Adam öldü, ben konuşmayayım. Video batmasın. Lan hakikaten adam öldü mü? Evet, ölmüş adam. Adam öldü. Tamam tamam, öldü adam. Bir de X'le konuşuyorum chat'e, o yüzden XX geldi. Lan lanet olsun Mangle'a, lanet olsun Mangle sana. Ana bu buradaymış. Ay önünde oldum sandım. Ha gitti pislik.
Ya Mehmet çok yalancısın biliyor musun? Bana 3 kez sıktı dedi. Foxy atladı ama ne oluyor? Ha bir daha kimseyi dinlemeyeceğim, bu ne ya? Ha ne ÖU'su? Ha şimdi bunu mu oynayacağım ben? Sarhoş ya. Resmen sarhoş. Sarhoş ya sizi. Alın size şey, içki. Ha ne içkisi, pastaymış, içki sandım. Niye yavaşladı bu mal? Bu da jumpscare geliyor muhtemelen. Çünkü lanet olası bir şey yapamıyor. Ha Mangle ne ya? Mangle ne Mangle, o puppet mi? Lan puppet mi o ya? Belki o şeyiyle ismini de karıştırıyor olabilirim, bilmiyorum. Lan adam da benim gibi girdi Five Nights at Freddy's 2'ye. <laughs> Bir son deneme daha yapacağım adam odamı diye.
Yok Mustafa, ben mikrofon kapatmışım ya, ondan dolayı ses gitmiyormuş sana. Ben de ikide bir seninle konuşuyorum diye bu niye duymuyor beni diyorum.
Lan videoda beni... Ya videoda 2 saatte sana sesleniyorum hayvan ol hayvan. De sen ne yalancı adam mısın? Foxy'ye 3 kez ışık tuttum, bir şey yapmadı.
Ya şimdi duydun mu beni?
Duymadım. Oğlum hani Foxy'ye 3 kere ışık tutunca gidiyordu, yalancı üstüme atladı. Ha anca cevap verme. Ulan adamla bas konuşamıyorum ki. <laughs>
Ne yapmadım? Anlamadım ki, ne dedin ki Fox?
Lan Allah belanı versin, tamam mı? İşte vermesin. Ya tekrar söylüyorum. Lan hani şeydi? Foxy 3 kere ışık tutunca gidiyordu. Pislik üzerime atladı. Bak yine atladı, lanet olsun.
Canım ben 3 kere ışık tutunca atlıyor demedim ki. Böyle duruyor yani, bakıyor
Bok bakıyor.
sana. Mustafa sen beni kandırmaya çalışıyorsun şu an.
Videoda göreceksin.
Videoda da şimdi benle konuşuyorsun.
Ya bir de seninle konuşuyorum ya, dikkatim dağılıyor oyundaki. Ya konuşmak da istiyorum, ne yapayım.
O zaman dikkatli ol biraz.
Lan lanet olası Mangle, senden nefret ediyorum. Bir de az önce sesim gitti sanacaklar. Sen ne yapmadın da dedin ya. Benim sesimi duymadılar. Hem Fransızca şey yapıyorum, bas konuş yapıyorum. Bir de seninle bas konuş yapıyorum.
Ulan senin yüzünden şimdi Bunny beni öldürecek.
<laughs> Anam da Five Nights at Freddy's 2'de ya. Ben 10 kez ışık tutacağım, seni dinlemeyeceğim. Of.
Ya Mustafa, bir iki kere ışık tut. Sonra git müzik kutusuna mı şey yapıyorsun? Ne yapıyorsun yap, hemen bir iki saniye sonra da
Ya bırak Allah aşkına, gitme de öldür beni. Ama 10 kez tuttum gitti bu sefer. Oh.
sen demek ki yanlış yapıyorsun. Demek ki bir kere ışık tutmuşsun, sonra bakmamışsın ona. O sonra pat sana dalmış.
Ya videoda göreceksin. Senin yüzünden 2 kez öldüm onun tarafından.
Göreceğiz bakalım videoda, bakalım nasıl bir aptallık ettin.
Ha, 10 kez ışık tutacağım, yok seni dinlemeyeceğim. Git lan pislik.
Mustafa istersen ben de bak bir dinlesene beni. İstersen bir video çekeyim. Ben de video çekeyim bakayım nasıl oynuyorum diye.
Ha. Bir de buna Left 4 Dead 2 oynadım, o çekmiş. Ya kanala da ekleyeceğim paylaşarak. Kesin görmezsiniz de ben gene de paylaşayım.
Görürüz görürüz. Dersin ben Zoe, sen Zoe miydin orada?
Evet. Evet, Zoe'ydim, duydun mu, duymadın mı? Gene adam öldü ya. Dead. Foxy git oradan.
Sen
Sen ne? Bak gene sesin gidip gitmeye başlıyor.
diyecektim sen kimin
Ya videonun içine sıçtı tamam mı? Bak sen kime Tara onun öylesi geldi senin sesin. Bak. Vay ya, videonun içine ettiğini söylemiş miydim?
tarafında? Hayır.
Şimdi söylüyorum. Ahaha yemiş sana, ahaha yaparım şimdi görürsün. Ve Mangle geldi. Üstüme çıkmadıysan seni döverim. Ha, çıkmamış. Tamam, döveceğim seni.
Niye çıkardım? Şimdi öleceğim.
Lanet olsun.
Ha, öldüm. <coughs> Lan kurtuldum sanmıştım, şerefsize bak.
Ne oldu?
Ya kurtuldum sanmıştım ya. Pislik atladı hemen.
Ne oldu? Kim attı?
Chica. Chica atladı, Chica atladı.
Bir korkunç değil
Nasıl korkunç değil. Ya tam kurtuldum sandım. Kamera hup diye çıktı.
yani. Çünkü ben daha önce yaşadığım için o yüzden biliyorum yani.
Ha, gece 5'e bok geçerim diyorum da. Bakalım geçebilecek miyim?
Çıktım ben oyundan.
Korkudan.
Korkudan değil ya. Müzik kutusu kırmızı ışık verdi. Önümde de Chica böyle mal mal bakıyor bana. Dedim neyse öldüm artık dedim, ben çıktım.
Heh.
Valla ikinci serisi hiç korkunç değil ya.
Yok, en korkuncu birincisi de ya. İkiyi ben yeni oynadığım için öyle. Ya birincisi en korkuncu bence.
Zaman İlkinde şey var. Mesela bir ayak sesi duyuyorsun ya, kesin önümde, böyle böyle bakıyorsun ışıkları. Biraz hani aksiyon aksiyon yaşıyorsun yani.
Ha bir de bağırışları da korkunç. Ha biri ne biri ikideki gibi diye bağırmıyorlar. Hatta o sesi sıçarken çıkartmışlar, biliyor musun? O ne biçim bağırış sesidir?
He?
Biliyor musun, o sesi sıçarken bulmuşlardır kesin. O nasıl bağırma sesidir ya?
Belki bak bu sefer şey yapmışlar adamlar. Sanki görevli bağırıyor gibi. Öyle yapmışlar.
Yok ya, bildiğin sıçarken adamın çıkardığı sesler gibi ya.
O değil de hala %0 ya ABS'yi çalıştırdı.
Ya AS kullanıyorsun da Camtasia kullan, o daha hızlı.
Ne?
Sen Camtasia kullan bence.
Tam diyorum işte şu sohbette bir adını yaz da ben de indirim onu.
Adamın İngilizce anlayışı bile yok o derece.
Bak ben yazılışta çok iyiyim ama dille söylediği zaman anlamıyorum. Yani farklı farklı
Gene sen kafayı yedin.
Lanet olası balon çocuk ilerliyor. Balon çocuk, balon çocuk yapma.
Kameralara bakma işte. Sadece müzik kutusunu çalıştır yeterli.
Ha gitti Mangle. Mangle bak. Fox sakın, sakın. Bak kırmızı yanıyor. Sakın. <sighs> Tamam durdururum. Neredeyse çıkıyordu. Kim geldi? Bu balon çocuk.
Şu an önünde bakıyor ama öyle mal. Bakıyor.
Lan sen balon çocuk dediğin Fox üzerime atladı. Ya 5 kere de işe yaramıyor adama, biliyor musun?
Mal. O değil de dün gece YouTube'dan izledim. Adam gece 7'yi oynuyor. Baloncuk böyle önünde jump scare midir nedir onu yapıyor.
Ha bir de Easter egg var. Bir Gil Balon Boy diye bir şey var. Daha doğrusu Gil Balon. Balon Gil işte, lanet olsun diyemedim. Ha masanın altına falan gözüküyormuş.
Ha işte o.
O bende de olmuş birinci bölümde, fark etmemişim.
Hakikaten öyle bir özelliği var mı onun?